Sevgili mücadele arkadaşlarım, değerli basın emekçisi arkadaşlar, sevgili hastalarımız, hasta yakınlarımız, kurumlarımızın değerli temsilcileri, DİSK Çukurova Bölge Temsilcimiz Kemal Başkan, Adana Tabip Odamızın değerli başkanı, S E S Şube Başkanı, Eğitim Sen'den arkadaşlarımız, Adana Genel İş bir ve iki Nolu Şube'den arkadaşlarımız, sevgili mücadele arkadaşlarımız, yıllardır Çukurova Üniversitesi Hastanesi'nde, Balcalı'da işine, ekmeğine, en temel haklarına, sendikal haklarına, çoluğunun çocuğunun geleceğine sahip çıkmak için yan yana, omuz omuza bu mücadeleyi büyüttüğümüz sevgili mücadele arkadaşlarım, sınıf kardeşlerim. Hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına ve sendikamız Devrimci Sağlık İş adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve mücadelemizin umuduyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, biraz önce hastanenin içinden geçerken, başhekimlikten diğer taraftan bu tarafa yürürken Balcalı Hastanesi'nin durumunu bir kez daha görmüş oldum. Yakın zamanda bir araya gelmiştik yine. Hastane özellikle depremden bu yana birçok hak kaybı yaşıyor. Binaların durumu ortada. Hastanenin fiziki koşullarındaki problemler de ortada. Ve yıllardır bu hastanede hep birlikte bir mücadele veriyoruz. Bugün geriye dönük ödemelerle ilgili verdiğimiz bu mücadele aslında yıllar yıllar önce bu hastanede taşeron belasına karşı tarihin görmüş olduğu en büyük emek hırsızlığı olan taşeron belasına karşı verdiğimiz mücadeleyle başladı. Ve bugün hep birlikte en temel haklarımıza sahip çıkmak için önümüze ne engel konulursa konulsun bu mücadeleyi DİSK'in çatısı altında, sendikamızın çatısı altında hep birlikte büyütüyoruz. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi değerli arkadaşlar, herhalde bu sözün doğruluğunu ve gerçekliğini en çok Balcalı işçisi bilir. Eğer biz yan yana gelip örgütlü olmazsak, eğer biz omuz omuza verip yirmi dört saat çalıştığımız, emek akıttığımız, alın teri döktüğümüz bu hastanede birlikte çalıştığımız ve sağlık hizmetini ürettiğimiz arkadaşlarımızla omuz omuza yan yana verip mücadele etmezsek kimse bize haklarımızı gümüş bir tepside vermedi, vermeyecek. O nedenle DİSK olarak her zaman hak verilmez alınır dedik ve haklarımızı almak için de bu mücadeleyi büyüttük. Ve bugün de evet, kamu işçisinin yaşadığı mağduriyet ortada.
Toplu sözleşmelerimiz bitti, yeni dönem başladı ama aylarca kamu işçisi iki konfederasyonun masada olduğu o kamu çerçeve protokolü masasında kamu işçileri olarak aylarca bekletildik. Teklif dahi verilmedi hükümetten. Konfederasyonlar buna sessiz kaldı. yedi ay, sekiz ay beklettiler. Bir yıl önceki maaşlarla bu yüksek enflasyonda bir yıl önceki ücretlerle çalışmaya mahkum ettiler bizi. Aslında ta geçtiğimiz yıl Temmuz ayında sendikamız Dev Sağlık İş önüne koyulan iş kolu barajını kat be kat art geçmesine rağmen ve Çukurova Üniversitesi Hastanesi başta olmak üzere birçok üniversite hastanesinde çoğunluk olduğumuz ve toplu sözleşme imzalamak için masaya oturacağımız süreçte tümüyle haksız, hukuksuz bir biçimde bakanlık istatistiklerinde rakam oyunlarıyla baraj altı bırakılmıştı hatırlarsanız. sıfır nokta doksan dokuzla bu sendika, sendikanın ve DİSK'in genel başkanı olarak benim üyeliğimi bile bakanlık kayıtlarından silerek tümüyle hukuksuz bir biçimde bizi baraj altı bırakmışlardı. O zaman da söyledik. Dedik ki asıl amaçlarından bir tanesi yılbaşında kurulacak olan K Ç P masasında DİSK'in olmasını engellemektir dedik. Çünkü eğer sendikamız o baraj darbesiyle karşı karşıya kalmamış olsaydı üniversite hastanelerinde, onlarca üniversite hastanesinde sözleşme imzalayacaktık. Balcalı'da şu anda bambaşka bir süreci yaşıyor olacaktık. Birçok üniversite hastanesiyle birlikte ve o K Ç P masasında Türk İş ve Hak İş Konfederasyonu'nun yanında DİSK de olacaktı. Ve bütün hikaye bambaşka yazılacaktı. Bütün hikaye kamu işçisinin talepleri ve iradesiyle yazılacaktı. Kimse bizi o masada yedi ay, sekiz ay bekletemeyecekti. Haklarımızı almak için ilk günden itibaren bütün kamu işçileriyle birlikte iş yeri iş yeri çalışmalarımızı yapacak ve o K Ç P masasını işçinin iradesiyle şekillenen bir masa haline getirecek ve bir mücadele sürecini başlatacaktık. İşte bunu engellemek için sendikamızı baraj altı bıraktılar. Üç ay sonra dava bitti. Mahkeme anlı şanlı bir karar verdi. Dedi ki Dev Sağlık İş Sendikası barajı kat be kat artmış, aşmıştır dedi. Ama o yetki süreci geçtiği için işte o masayı böyle kurdular. Sonra ne oldu sevgili arkadaşlar? Kurdular K Ç P masasını. altı yüz bin kamu işçisi. Bu altı yüz bin kamu işçisinin üçte ikisi kim? Biziz arkadaşlar, biziz. Sağlık ve sosyal hizmet işçileri. Hastanelerde gece gündüz çalışan, yirmi dört saat çalışan sağlık işçilerinin iradesinin olması gerektiği o masada işçiler sekiz ay bekletildi. sekiz ay evimize ekmek götüremez hale getirdiler. Ondan sonra bir sözleşme imzaladılar. Şimdi de o sözleşmeyle onca süre bekletip ücretlerimizi pula çevirip ondan sonra da imzaladıkları son derece yetersiz sözleşmeyle bugün bizi böyle yaşamaya mahkum ettiler. Bu hikayeyi niye anlatıyorum bir kez daha? Çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Niye anlatıyorum bu hikayeyi? Evet, biz yoksak o masalarda, eğer işçilerin iradesi yoksa, işçilerin gerçek sendikası, söz ve karar sahibi olduğu sendikası, konfederasyonu o masada yoksa işte bize reva görülen de bu olur. Emeğimizi, ekmeğimizi o masalarda peşkeş çekmeye devam ederler. O nedenle sevgili arkadaşlar, bugün öncelikli meselemiz önümüze konulan bütün barajları aşmaktır. Bugün öncelikli meselemiz korku duvarlarını aşıp, şimdi Tarsus Devlet Hastanesi'nden geliyoruz. Bütün arkadaşlar, hastanedeki bütün sağlık işçileri artık DİSK'in çatısı altında bir araya gelmeye karar vermiş. Ama ne yapıyorlar? Baskıyla temsilcileri şeflerden seçip istifa eden arkadaşlarımızı o sendikalardan tehditle, sürgünle orada kalmaya zorluyorlar. Bu sendikacılık değil, bu emek mücadelesi değil. Bu açıkça işçinin hakkını, hukukunu gasp etmek demektir. Emeğini yok saymak demektir. Buna asla izin vermeyeceğiz.
Sağlık işçisi hakkını alacak.
Bunu sadece, sadece hastanelerde değil. İstiyorlar ki işçiler sendikalı olmasın. İstiyorlar ki işçilerin söz ve karar sahibi olduğu sendikalar ve konfederasyonu DİSK örgütlü olmasın. Önümüze bin bir tane engeller çıkartıyorlar ama şunu çok açık bir biçimde söyleyeyim sizlere. Türkiye'nin dört bir yanında, doğusunda, batısında, güneyinde, kuzeyinde, bütün iş kollarında Tüm sınıf kardeşlerimiz, işçi arkadaşlarımız DİSK'in çatısı altında daha fazla birleşiyor. DİSK'in üye sayısı her gün artıyor. DİSK'in önümüze konan barajları aşıp geçen sendikalarının sayısı her gün daha fazla artıyor. Ve bizler sağlık iş kolunda yıllardır verdiğimiz bu mücadelenin temelinde o birikimin üzerinden konuşuyoruz. Sağlık iş kolunda DİSK'in ve Dev Sağlık İş'in bu birikiminin, bu değerli mücadele birikiminin en önemli simgelerinden bir tanesidir Balcalı Hastanesi. Biz burada taşeron döneminde insan ihaleyle çalıştırılmaz, sağlıkta taşeron olmaz dediğimizde, bunun mücadelesini verdiğimizde, tümüyle haksız hukuksuz ihalelerin yapılmasını engellediğimizde, anayasal hakkımızı kullandığımızda bizi yıllarca hapis cezasıyla yargıladılar. Dedik ki o hapis cezaları yetmez. İdamla yargılayın, idamla. Çünkü biz bu dünya yüzündeki en onurlu şeyi yapıyoruz. Alın terimize sahip çıkıyoruz. Alın terimize.
İnadına sendika, inadına DİSK.
Ve bugün de sevgili arkadaşlar, imzaladıkları o son derece olumsuz, yetersiz toplu sözleşmelerden doğan geriye dönük farkları bile ödemekten imtina eden bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Bir kez daha söylüyoruz. Burası bir üniversite hastanesi. Burası bir kamu üniversitesi hastanesi. Burası bütün bu bölgeye hizmet veren ve buradaki tüm işçi arkadaşlarımızın gece gündüz yirmi dört saat çalışarak sadece Adana'ya, Çukurova'ya değil, bütün bu bölgeye hizmet veren bu hastanenin işçisine reva gördüğünüz bu yaklaşımı asla ama asla kabul etmiyoruz. Hakkımızı alana kadar mücadele edeceğiz.
Kazanacağız.
Ve günlerdir bu en temel hakkınız, haklı ve meşru talebiniz için verdiğiniz bu mücadeleden dolayı da tüm arkadaşlarımı tek tek kutluyorum. Çünkü bu son derece haklı bir taleptir, meşru bir taleptir. Emeğine, alın terine sahip çıkmak da bu dünya yüzündeki en onurlu, en kutsal şeydir. Hepinizi kutluyorum sevgili arkadaşlar. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık.
Birleşe, birleşe kazanacağız.